Surge!
Evet arkadaşlar. Oyunu burada bug'a girdirebiliyoruz. Evet. Ama bu bende olmayabilir, olabilir. Şimdi Brawl Stars'ta böyle görev değiştir ve buna bastıktan sonra ne yapacağım bilmiyorum şimdi. Buna basıyoruz. Ve işte bak böyle. İşte ama şimdi Türkçe konuşmamız. Şimdi burada ne yapacağız? Sihirbaz. Yok şimdi. Anladım. Çok saçma şekilde böyle oluyor. Ve şimdi seriyi koru. Ve işte ala bastıktan sonra özel şeyler aldık. Ve gerçekten buna basıyoruz. Kişisel saygı. Saygım sarıysa böyle yapacaksın. Buraya gideceksin ve gördüğünüz şey böyle. Şimdi savaşçılardan tam şu savaşçıyı seçiyorum. Aslında bunu seçmeyecektik ya. Benim gibi şu karakteri seçin ve yükseltin. Sonra oyuna katılın. İşte oyun bug'ı böyle. Evet, bu karakteri seçtikten sonra bu kadar fazla can alıyorsunuz. Yani bug bu. Ve buraya bastığınızda işte gördünüz mü ne oluyor? İşte bak böyle. Buraya basıyorsunuz, özel, özel bir şey kazanıyorsunuz. Kaçma.
Ve özel özellik böyle kazanıyoruz. Aslında. Evet. Aslında bak burada ama bunu oyunu kazanabilirsiniz bu bug'la. Hesaplaşalım. İşte bu bug'la kazanabiliyorsunuz. İşte gördünüz mü? Hoşça kalın. Sağdaki ve soldaki videoları izlemeyi unutmayın.